Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Gamze. Gamze'nin bugün doğum günü arkadaşlar. Biz de işte böyle birazcık süsleyeceğiz evi, dekor yapacağız. Biraz hazırlık yaptık. Gelin de geldi sağ olsun. Ah, masayı getirdin mi? Gelin de geldi sağ olsun, yardım ediyor.
Hamarat gelin.
Hamarat gelin. Gelini çalıştırıyoruz. Gene çalıştırıyoruz gelini. <laughs> Gelin değil, köle almışız ya.
Ben bugün de
<laughs>
Ama ben bugün de sizde kalacağım.
Tamam.
Kalacağım.
Sağ olsun gelin yardım ediyor. O böyle süslerde, dekorlarda bana göre daha iyi çünkü ben beceremiyorum. Öyle bir yeteneğim yok. Birazcık hazır bir şeyler aldık. Yaptırmaya kalktım. Hem çok para tutuyor hem de Gamze öyle fazla şatafatlı bir şey istemiyor. O yüzden ben de birazcık süs aldım. Kendi kendimize şuraya bir şeyler kuracağız. Süsleyeceğiz. Ondan sonra pastasını da yaptırdım arkadaşıma, Özlem arkadaşıma sağ olsun. O da tatile gidecekti. Gitmeden önce yetiştirdi sağ olsun. Ona da buradan öpücüklerimi yolluyorum. Sağ olsun, var olsun. Gamze'nin istediği bir pastayı yaptı. Onu da sonra size göstereceğim zaten. Gamze'nin doğum gününü kutladıktan sonra <clears throat> bir de balkonda bir güzel mangal keyfi yapacağız. Semaverimizi yakacağız. Çay keyfi yapacağız. Yine çekirdek ailemle beraber birazcık keyif yapacağız. Gamze fazla ne? Sık sık. <laughs> Gamze fazla karabalık istemiyor çünkü. Ben diyorum şunu çağıralım, bunu çağıralım. Yok diyor anne, ben utanıyorum fazla karabalık olmasın. Orada da öyleydi, İngiltere'de de öyleydi zaten. Böyle genellikle kendi aramızda bir şeyler yapıyoruz. Bu sene Türkiye'de kutlayacağız Gamze'nin doğum gününü. Genellikle İngiltere'deyiz. Biliyorsunuz 4 senedir gelmiyorduk zaten. Bu sene burada kısmet oldu. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Gamze heyecanlı, sabırsız. <laughs> Bekleyemiyor, merak ediyor neler hazırladık diye. Balkona bir geçelim. Balkon çünkü bizim burası çok tozlu arkadaşlar. Dediğim gibi ilçesinde yaşadığım için buralar böyle çok tozlu. Balkonumuz da birazcık fazla kirlenmiş. Şimdi gelinle beraber orayı yıkayacağız. Ondan sonra temizleyeceğiz. Akşama hazırlığını, oranın hazırlığını da yapacağız inşallah. Şimdi size onu da çekeyim, göstereyim. Gülce de burada. Gülce de burada. Film seyrediyor. Ha Gülce, ne seyrediyorsun aşkım?
Seyretmiyor. Oyun oynuyor.
Ne yapıyor? Oyun mu oynuyor?
Sadece tek bir şey yapıyor, zıplıyor.
Ha, annesi yine saçlarını çok güzel yapmış ya. Cincin yapmış annesi saçlarına. Ha Gülce.
Bu da annemin hazırladığı tavuklar, terbiyeledi. Akşam pişmeyi bekliyorlar.
Mangal.
Böyle mangal yapacağız. Evde yapacaklardı. Ben dedim ki yok dedim, bahçede yapalım, balkonda yapalım. Odun ateşinde pişsin dedim. Evin ızgarasında istemedim. Babam gitti sağ olsun kömür falan aldı. Çünkü evde ben istersem yapıyorum zaten. Mangalın o dışarıdaki odun ateşinde pişen etin tadı başka oluyor. O yüzden böyle dışarıda bir keyif yapacağız. Balkonun hali şimdilik böyle. Klimalar çalıştığı için klimanın motoru acayip ses çıkarıyor. Görüyorsunuz tozlanmış, acayip tozlanmış. Annem pek balkonda oturmuyorlar çünkü. Şunu bir kaldırayım. Bunu bir kaldıralım. Ondan sonra balkonumuzu bir yıkayalım. Bunlar da annemin çiçekleri, zeytin ağacı. Bakın annem de bahçesi olmadığı için saksıda yetiştiriyor. Bu zeytin ağacı, öbürlerini bilmiyorum. Ha, asma ağacı da vardı bence. Ondan sonra bakın burada biberleri. Bu da ayrı bir çiçek. Burada da ay adını unuttum. Durun bir sorayım da geleyim. Heh, öğrendim geldim. Aloe vera'ymış. Aloe vera çiçeği. Burada annemin ondan da var. Bunlar da taze nane. Karışık. Bu bence biber zaten. Şurada saksılarda da bir şey var ama onlar ne bilmiyorum yani. Ay vallahi motor acayip ses çıkarıyor. Semaverimiz de burada zaten. Akşama yakacağız. Dediğim gibi hepsi tozlanmış. Burası da bizim sokağımız. Balkondan böyle göstereyim size. İşte böyle arkadaşlar. Bir balkonu yıkayalım, temizleyelim. Ondan sonra tekrar görüşürüz inşallah. Evet, Gamze'nin süsleri hazır. Birazdan kardeşim geldikten sonra pastalarını falan da koyacağız. Şöyle sade bir şey yaptık. Hepimiz hazırlandık. Böyle süslendik, pislendik. Kardeşim yalnız karnı acıktığı için acele ediyor. <laughs> Şimdi müzik ayarlayalım.
Aç onu.
İyi ki doğdun Gamze. İyi ki doğdun Gamze. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki Gamze. İyi ki
Mutlu yıllar sana.
İyi ki torunumsun Gamze.
<laughs>
İyi ki torunumsun Gamze.
Hani müzik nereye gitti?
Boş ver müziği kız. Biz söyledik ona.
He.
Aman!
Tamam ver ben tutayım.
Ne yapacağım ki?
Ay ay mumları
Gel.
Yürü.
üfleyeceğim.
Anam!
Ana yürü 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 doğum günü yürü.
Kız! Dur nereye gideyim ben şimdi?
Sabahtan beri sabredemem, hadi hadi hadi.
Haydi yok.
Vallahi bu numaraları görmek biraz tuhafıma gidiyor ha.
Ay 19.
Bu yaşa mı geldim ben?
Geldin geldin.
Oh!
Daha ne ki?
Ben mi lazım?
Şimdi üfleme.
Gamze abla bir arkana bakar mısın?
Gördüm. Ayşe!
İyi ki doğdun Muzaffer.
Nedir ha? Benim yaptığıma benzetmişsin ha. Dur bir dakika, ben burada niye duruyorum?
Evet. Şimdi müzik bekliyoruz.
Dur bu tabaktan
Oho.
Bir yandan da Ayşe'ye çekiyorum.
tutayım.
Ayşe de izlemek
Anne kendi
Saniye.
istiyor.
telefondan aç.
Bir dakika ne yapacağız? Ay yine mi?
<laughs> Gamze!
Abi ne yapacağım ya?
Üfleyeyim mi?
Üfle.
Tamam üfle üfle. Dayısı ne olursun?
Alın.
Ben de üflemeyi biliyorum.
Oo! <laughs>
Anne ben üflemeyi biliyorum.
Şimdi burada mı durayım?
Anne bir tane var, bir tane. Halay çekerim.
Ayşe bakıyor mu?
Ha.
Anne bana bir tane var.
Bu ne Allah kocaman kız. Gel.
İyi ki doğdun.
Dur.
Anne bana bir tane var.
Sağ ol. Gel resim çeksin anne.
Anneannenden kurusun. Hadi.
Bir tane var, bir tane, bir tane.
Sen mi otursaydın acaba?
Yok. <laughs> Tamam bir şey olmaz.
<laughs>
Bir tane.
Ayşe'ye bir şey yapma anne. Kalkayım mı?
Tamam.
Dur hele gel. Pardon. Anneanne sen de gel, uzak durma. Ay ay ay.
Evet. Kızım 19 yaşına girdi. <laughs> Hem bir yandan resim çekiyoruz, bir yandan da videoya çekiyorum. Hatıra kalsın. Gamze bugünü sabırsızlıkla bekliyordu. Sonunda 19 yaşına girdi.
Terledim bir.
Seneye de inşallah 20 yaşında olacak.
Ha inanamıyorum. Neden böyle?
Ben de yaşlanacağım bu arada.
Hemen genç kalacak.
Bana bir tane var, bir tane.
Annem, sen benden genç duruyorsun.
Evet canım.
Korkuyorum ha.
BTS'i seviyor diye BTS'li pasta yaptırdım arkadaşıma.
Her yerde BTS.
Ayşe.
Dedesi de posterini yaptı.
Ayşe'ye Ayşe look.
Evet.
Dedesi de posterini yaptı böyle. Gamze'nin resmi.
I knew I'd get it.
Böyle küçük kendi aramızda bir doğum günü kutluyoruz işte.
Anne bana bir tane var, bir tane. Anne bana bir tane var.
Would you like shall I save a slice for next month?
Sizinle de paylaşalım dedik. Ailece Gülce'nin gelinliğiyle böyle bir doğum günü.
I might actually do that. Just pop it in the freezer.
Dayısı gel sen de resim çek yengesiyle beraber.
Gel dayısı gel.
Hadi dayısı.
Hold on, I just take a picture.
Dayısının karnı aç, sabredemiyor.
Valla ben de açım. Beraber açız.
<laughs> Çok acıktılar.
Kurabiye. Pazara gelin gelin. İki tanesi 1 lira.
Şelengo var mı şelengo?
Şelengo mu?
Evet.
Ben de geçeyim dur.
İşte. Dur önce onlar bir ailece çeksin.
Omzuma koyayım bari de sıkışmıyor.
<laughs> Evet. Ailece resimlerimizi de çekiyoruz. Size de videomuzu da çekiyoruz. Mutluluğumuzu paylaşalım. Anne sen de geç.
Hani dede nerede?
Resim çeksene.
Dede maalesef resim de
Dede kadar.
Hadi ya.
çektim.
Anan Videoda da değil, fotoğraf çeksene.
<laughs> Böyle ailece şöyle resminizi de çekeyim.
Bir tane var. Bana bir tane var.
Hatıra kalsın. Beni de görün.
Bir tane var.
He?
Ben hiç gözüm görmüyor.
Şöyle dur. Ben şöyle durayım.
Hala ayağa kalk.
Tripodumu getirmedim çünkü yük olmasın diye.
Arkadaki poster de kayıp ilanı sanki.
Anne bana bir tane var.
İşte. Hadi bakalım.
Ah terledim.
Ne var?
Anne bana bir tane var.
Bıçak getirmeyi unutmuşuz.
Çekileyim mi ben?
Bıçağımızı da getirelim ha.
Durayım mı buraya mı geçeyim?
Dur orada.
Hadi ya.
Sen yalnızken resmini de çekerim.
Sen doğum günü ya, kıpırdama bile.
Pazarın başındayım.
Bir tane bunu alayım mı?
Senin işin oturma.
Abi.
Ya görünmüyor
Parça parça.
Hadi bakalım.
mu? Hadi açalım.
Bu da dayısıyla yengesinden.
Ay.
Şimdi ağlayacak ya.
Niye?
Niye ağlıyor?
Korkunç bir şey mi? Örümcek mi koydunuz içine?
<laughs>
He, bardağın içinde hamam böceği var.
O zaman ağlarım. Çok güzel hediye hanım böcekleri. <laughs> Yapıyordum
Bakayım bakayım.
Evet.
ama sen <laughs> güzel bir resim.
Dayısıyla yengesinden
Üstünde resmi yok mu?
Ha?
resim
Yok
Resmi yok mu?
yok.
yok, al bak.
Say. Oo.
Evet. Böyle Gamze bardak koleksiyonu yaptığı için ve pembeyi sevdiği için ona böyle bir bardak almışlar.
Evet.
Gamze çok mutlu oldu.
Ben böyle mutfak şeyleri çok seviyorum.
Evet, mutfak dolabım kahve bardağı doldu.
Anneanne hediye edersin.
Üniversiteye giderken onları hepsini götürecek çünkü.
Evet.
Anneannesine hediye.
Koleksiyon yapıyor.
Koleksiyon yapıyorum. Terledim ama.
Çok mutlu oldu. Annem hediyemizi önceden vermiştik. <laughs> Onlar bize özel kalsın. Ufak tefek bir şeyler aldık gücümüz yettiğince. Bunu da dedesi yaptırdı.
Ne ya?
Posterini. Posteri de deden yaptırdı.
Bu da dededen mi hediye?
Evet, posterini de dede yaptı.
Kendi fotoğrafı. Bunu götürebilir miyiz?
Tabii götürebilirsin.
Bunu odana yasarsın.
He, korkarım sana.
Bıçak getirdiniz mi?
Vallahi daha iyilerine layık yok yok bir
Bıçak getirmedim.
Getirin.
şey.
Gülce'nin gelinliğine bakın. Gamze ablası için hazırlanmış ha Gülce. He? Ha kubani.
Açayım.
He?
Açayım.
On açma. Gamze ablanın dersleri var onda. Ya.
19 yaşında gözüküyor muyum? 30 görünüyorum ha.
35.
<laughs> Duydun mu?
Merve, bu bardaklar benim miydi?
He dedim ya o gün raftaydı.
Güzel.
Ama geçeceğim.
Wow.
Baba.
Kırıldı. Şimdi bunu kim yaptı?
Özlem.
Çikolatalı.
Çikolata.
Tamam, kestin mi?
He.
Tamam. Evet. Doğum günü partimiz bitti. Şimdi kardeşcağızım mangalımızı yapıyor. Babam maalesef burada değil. Yani Medine fukarası bir taziyeye gitti. Bir tanıdık rahmetli olmuş. Oraya gitti. O yüzden kardeşime kaldı bu işler. Babam maalesef bizimle doğum gününü kutlayamadı. Biz böyle ailece kutlayacağız. Balkonu yıkamaya da fırsat kalmadı. İyi ki de yıkamamışız çünkü yerler hep toz oldu. Ancak mangal işi bitsin. Ondan sonra yıkarız balkonumuzu. Ben de gidip üstümü değiştireceğim. Duman kokmayayım.
O ne?
Gamze. Evet. Duygu ve düşüncelerinizi alalım bir doğum günü kızı olarak.
Şaşkınlık içindeyim.
Vay, neden?
Bu yaşa nasıl geldim diye. Biraz yok, şaşırdım şimdi 19 yaşıma geldim diye.
Bu yaşa nasıl mı geldin Doğan? Doğan geliyor kızım. Kimse küçük kalmıyor maalesef.
Biraz tuhaf oldu.
Seneye de 20 inşallah.
Deme deme.
Seneye hem 20 yaşındasın hem üniversitedesin.
Eylül zaman, evet.
Ay, seneler nasıl geçiyor? Bir öpeyim seni. Oh.
Anne.
Sizin yerinize de öptüm. Doğum gününü de kutladım.
Ruj oldu.
İyi ki doğdun nice senelere kızım.
Teşekkür ederim.
Her şey gönlünce olsun. Her istediğin gerçek olsun inşallah. Bütün evlatlarımızı Rabbim kötülüklerden korusun.
İnşallah.
<sighs> Neyse. Hem sıcak oldu.
İkimiz de mutlu olalım.
İnşallah. İnşallah mutlu oluruz. Tamam. Hadi bakalım. Ben gideyim üstümü değiştireyim. Sen kal kızım. Biz çünkü mangalla falan uğraştığımız için kokacağız. Evet. Gelin semaveri yıkıyor.
Ah bu gelin ah.
Balkonu yıkayacak. Gelinimiz çok hamarat. Özlem abla sen bir şey yapma diyor. Sadece beni YouTube'a çek diyor. <laughs> Ben her işi yaparım. Sen beni çek, benim ne kadar hamarat olduğumu göster diyor.
İspatla.
<laughs> Yok şaka bir yana hamarattır gelinimiz.
Sen de öylesin, sen de.
Ha, sağ olasın. Yok yok hamarattır. Vallahi yüzünden de arkasından da aynı şeyi söylüyorsun. Ben açık sözlüyüm. Benim ağzıma fermuarı yok. <laughs> Söylerim doğru neyse. Şimdi kardeşim onu hallettikten sonra gelin de semaveri yıkıyor. Şu balkonu yıkayacağız 2 dakikada. Şuraları bir tozunu alalım.
Onu sabit sabit bırak da.
Yıkayalım.
Sen de yardım et.
Sabit bırakamıyorum. Problem orada.
Allah'ım yarabbim. Dur anne video çekiyor.
Ondan sonra balkonu yıkayacağız. Semaverimizi yakıp çay keyfi yapacağız.
Semaver mi çekiyor?
Kardeşim karısına kıyamadı diyor. Telefonu sabit tut, sen de hanımıma yardım et diyor. Düşünceli, düşünceli kardeşim benim. Bu terliklerle de yapacağım. Hadi bakalım.
Olur mu?
Mangalımız hazır. Oh, mis gibi. Tavuklarımız.
Gözüm
Kardeşimin eline sağlık. Gamze yine bulgur pilavı yaptırdı bize. Kendi yaptı.
Yüzümün içine bir şey kaçtı, ne kaçtı onu bilmiyorum.
Ha, hemen de ben yaptım.
Ben yaptım.
Pardon, sen yaptın. Evet, o yaptı.
Bir an benim canım yandı.
<laughs>
Temizliğini yapayım diyene kadar.
Bebek.
Heh. Gülce de burada.
Benim yüzümü anlatıyor gözüm gözümü.
Yine dedemiz üvey çocuk gibi orada.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Biz ailemle oturmuşuz, çay içiyoruz. Gamze'nin doğum gününü kutladık. Şimdiden hepinizin doğum günü mesajları için çok teşekkür ederiz. Mangal keyfimizi de yaptık. Böyle kısa kısa videolar çekip size yollayayım buradayken. İngiltere'ye gidince bu videoları göremeyeceksiniz çünkü. <laughs> O yüzden şimdilik böyle bol bol çekip sizinle paylaşayım ama siz de bol bol izleyin yani. Yarım yamalak bırakmayın. Beğeni yapmayı unutmayın.
Dur ben de kapalı şey yapayım.
Ayaz da kapanış yapacakmış. <laughs> Ayaz çok sevdi kapanış
Ama bir dakika.
Oraya halanın yanına.
yapmayı.
Bir dakika.
Videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz
Abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı.
<laughs> abone olmayı. Söyle Ayaz.
Yorum yapmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Aziz'in sesini, Ayaz'ın sesini.
Doğru Aziz.
Aziz babamın adı. <laughs> Ayaz'ın sesini. Ayaz'ı kırmayın. Bildirimlerinizi açın. Beğenilerinizi yapın. Büyük bir aile olalım hep beraber.
Var ya kırarsanız.
Beni de gaza getirin. Sürekli video çekeyim sizler için. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.